ジ。お前誰だ？俺モンキー・ディ・ルフィ。海賊王になる。
Selamlar arkadaşlar. Bir One Piece teori sohbet videosunda daha beraberiz. Bildiğiniz üzere sizden gelenlerde bir serimiz vardı. Ve bu seri için videolar hazırlıyorduk. Ama benim videolara ara verdiğim bir dönem olmuştu. Hepiniz biliyorsunuz tabii ki, izleyicilerim, canım izleyicilerim bilirler. Eskiler, oldlar bilirler. Bu sizden gelenlere de epey bir ara vermiştik. Ama birkaç gün önce sizden gelenler videosu yaptım bir adet. Ve devam edelim dedik bu seriye. Videonun başında bir konu vereceğim sizlere arkadaşlar. Lütfen bu konudaki teorilerinizi yazın. Bir sonraki videonun konusu da bu olur. Ya da birkaç sonraki videonun diyelim. Bir sonraki videonun konusu Ace yaşasaydı One Piece evreninde neler değişirdi, nasıl olurdu? Videonun altına yorum olarak düşüncelerinizi, teorilerinizi yazarsanız bu konuda da bir video gelir diye umut ediyorum. Bu videonun altındaki yorumlardan gelecek. Videonun altına yazmaya dikkat edelim. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun konusu Karasakal vs Luffy. Evet, sizlere haftalar haftalar önce sormuştum. Demiştim ki ileride Karasakal vs Luffy olacak. Mutlaka olacaktır. Karasakal Luffy'yi nasıl yenebilir diye bir soru sormuştum sizlere o zamanlarda. Ve bu soruya cevaplar vermiştiniz siz. Sizlerin cevaplarınız üstünden gittiğimiz bir video olacak. Başlayalım. Öncelikle Betül'ün teorisiyle başlıyoruz. Karasakal'ın nasıl yenilebileceği üzerine bir süredir kafa yoruyordum. Sanıyorum ki Karasakal'ı gerçekten yenebilecek tek meyve var tüm evrende. O da Gomu Gomu no Mi. Şimdi Betül bunu söyleyince aklıma ilk olarak şu geldi arkadaşlar. Shanks bildiğiniz üzere Luffy Gomu Gomu no Mi'yi yediğinde değişik bir tepki göstermiş. Bu meyveyi yanında taşıyordu. Eğer ki Betül'ün teorisi doğruysa, ki şu an teoriyi okumadım o yüzden bilmiyorum. Doğruysa eğer bu da bu durumu açıklar diye düşünüyorum. Shanks özellikle birinin harekete geçeceğini tahmin ediyordu ve bunun için yaptı diyelim. Hadi başlayalım. Şimdi Karasakal'ın meyvesi karanlık meyvesi bildiğiniz gibi ve dokunduğu her şeyi karanlığa çeviriyor. Ama karanlık yapısı gereği kısmen soyut bir kavram. Elle tutabildiğiniz bir şey değil. O yüzden karanlığın asıl doğasının ne olabileceğine kafa yordum ve aklıma gelen şey uzaydaki karanlık maddelerle ya da kara deliklerle bir çeşit benzerlik gösterdiği oldu. Ki bildiğimiz üzere karanlık meyvesi de bir çeşit kara delik gibi çalıştığından ötürü her şeyi içine çekiyor.
Buna Karasakal'ın aldığı hasarlar da dahil. Fakat bu aynı zamanda meyvenin doğal olarak bir handikapı da. Nasıl mı? Şimdi düşünelim ki Karasakal etrafındaki her şeyi komple karanlığa çevirecek olduğunda ne olur? Etrafındaki bütün maddeler kendine çekilir. Doğal olarak Luffy'nin kendisi de bu kara deliğin içine girmiş olur ve kaybetmesi kaçınılmaz hale gelir. Fakat ya öncesinde Luffy uyanış açmış olursa ne olur? Daha önce Doflamingo'da gördüğümüz uyanışta Luffy etrafındaki her şeyi ipe çevirebiliyordu. O halde benzer bir paramesya kullanıcısı olan Luffy'nin de uyanış açmasıyla birlikte etrafındaki her şeyi lastik gibi eğip bükebileceğini varsaymak çok da absürt olmazdı. Evet. Bence buraya kadar mantıklı. Bu durumda Luffy kara deliğin içindeyken o karanlığı yeterince bükerse ne olur? Uzay zaman bükülmesi dediğimiz şey gerçekleşir ve kara sakalın kendi meyvesini kullanması dezavantajı haline gelir. Belki de finalde Luffy'nin kara sakalı kendi yarattığı uzaya fırlattığını göreceğiz. Tıpkı ilk bölümlerde gökyüzüne fırlattığı düşmanları gibi. En kısa zamanda videosunu yapman dileğiyle demiş Betül. İlginç bir teori. Uzay zaman bükülmesi. Biraz işin içine bilimi falan da katmış böyle. Zaten bilimsel birisi tanıdığım <laughs> kadarıyla. Yani bilmiyorum, ilginç bir teori olduğunu kabul etmek lazım ama. Onun dışında sizlerden gelenlere de bakalım isterseniz. Şöyle şuradan hop. Sizden gelenleri de yansıtalım şöyle bir. Soru sizce Luffy Karasakal'ı nasıl yenecek sorusu. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Silvers Nagatsuki demiş ki Gear 5 artı Advanced Conqueror Haki artı Devil Fruit Awaken. Demiş ki son savaş artık her şeyi uyandırmış olur Luffy. Mantıklı mantıklı. Nasıl yeneceğini bilmiyorum ama bir tane Red Hawk getirecektir. Ve Ace'i anacağız diyorsun değil mi Doğukan? Doğukan'ın yorumunu gösterelim okurken. Adam başrol seve seve yenecek <laughs> demiş Fatma. Seve seve yeneceksin Luffy. Luffy lastik olduğundan deprem meyvesinden etkilenmeyecektir. Bence bu büyük avantaj sağlar. Hatta üzerine gelen titreşimi geri yansıtabilir. Belki de sonuçta lastik adam. Bakın bu da çok mantıklı. Lastik depremin doğal bir counter'ı diyebiliriz. Hatta Japonlar raylı sistemler yapıyorlar ki deprem etkisi azalsın diye. Yani böyle esnek şeyler depreme karşı güçlü. Tüm hakiler de çok ustalaşacak ve meyveye gerek kalmayacak demiş Charlotte'da. Bu da olabilir. Ama bence bu Gomu Gomu no Mi'nin de bir esprisi çıksa şey olmaz yani. Şaşırtıcı olacak. Bilmem yenecek işte demiş. İnanılmaz. En doğru cevabı vermişsin. Gerisi mangaka düşünsün değil mi? <laughs> Biraz Eiichiro Oda'ya da düşünmesi için fırsat verelim değil mi ya arkadaşlar? <laughs> Kral Romeo 13 demiş ki Haki ve meyve uyanışı ve bir de önemli olan irade ile ben şunu anladım. Roger'dan çok ama çok güçlü olacak ve ben serinin sonunda Luffy çok büyük bir gücünü açığa çıkartacağına inanıyorum ben demiş. Ya aslında şöyle, seride hala bilmediğimiz güç dengeleri ortaya çıkıyor hala mangada güncelde. Hala çıkıyor. Spoiler vermeyeyim ama güç dengelerinin değişebileceğini, farklı güçlerin de büyük güçler olabileceğini görebiliriz. Gear 5 meyve uyanışı vs ile karanlığı plastik yapar ve kara sakalı zumzumlar. Wow, karanlığı plastik yapar. Betül'ün teorisi gibi. Wow. Limitsiz Haki ile meyvesinin çalışmasını da sağlayacak. Bu sayede Haki Karasakal'dan güçlü olmak zorunda, yoksa meyvesi bir işe yaramaz. Ya meyvesinin çalışmasını sağlaması bile büyük zorluk. Gear 5 Haki artı meyve uyanışı demiş Ahmet 09 Ahmet adaşım. Evet, Best PS4 Games TV. Beyaz bıyık kara sakalı kestikten sonra suratına şok dalgasını yapıştırmadan önce aşırı özgüvenin ve dikkatsizliğin kara sakalın en büyük zayıflıkları olduğunu söylemişti. Luffy'ye yenilmesinin anahtarları bunlar olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zayıflıkları Luffy de sergiliyor olsa da özellikle Kaido karşısında ilerledikçe Luffy'nin bu zayıf yönleri törpüleniyor. Kara sakalda iki güçlü meyve olması korkutucu bir farkı yaratsa da aynı zamanda Karasakal'ın güç sarhoşu olmasına da neden olacak. Özgüvenin ve dikkatsizliğin. Bakalım nasıl olacak? Yani ben de ilk Marineford'u izlediğimde bu dikkatimi çekmişti ve bunların Luffy'nin yenmesini sağlayacağını düşünmüştüm ama bakalım nasıl olacak. Karasakal adamdır, yenilemez, kaybedemez. Luffy tahterevalli gibi aşağı yukarı yaptıracak. <laughs> Roger sen kimden yanasın ya? Uzaktan saldırı yapabileceği bir form artı yetenek uyanması sayesinde kazanacaktır. Yani meyve uyanışını herkes bekliyor anladığım kadarıyla. Karasakal Luffy'nin yeneceği ne malum, Shanks ya da Garp yenecektir. Meyvesiz birisi yenecek demiş Yunus. Haki ile ama Karasakal'la savaşır mı bilemiyorum demiş. Sakazuki ve Karasakal'la mutlaka savaşacaktır. Bu beklentimiz bu yönde demiş Doğukan. Aleyna da Sakazuki ile Sabo'nun savaşmasını bekliyorum. Karasakal'da bir D olduğu için belki dünyada nelerin döndüğünü görünce Luffy ile savaşmaktan çekinir. Evet, bu da beklenen şeylerden birisi ama ben savaşır diye düşünüyorum ya. Yani Rocks D. Xebec de bir D'ydi ama Garp ve Roger savaştı onunla. Demek ki kötü D'ler de var. Shanks ile beraber dövüşür. Shanks savaşta Luffy'nin gözü önünde ölür ya da Luffy'nin hayatını kurtarırken ölür. Sonrasında Luffy meyve uyanışıyla Karasakal'ın içinden geçer. Yani meyveyi orada uyandıracak diyor Erdem de bak. Abi bence tek başına yenemez demiş Tuna. Bak çok net Tunahan. Çok net.
Çok net yani. İlker Yıldırım Luffy Wano Kuni'den sonra olgunlaşacak. Zaten şeytan meyvesi ve fiziksel mental olarak haki gücünü kavrayacak. Belki de yeni bir haki tekniği ortaya çıkaracak. Çıkaracak bence de. Zoro artı Monet Punk Hazard emin değilim ama Garp Ace'in kaybından sonra Luffy'yi eğitmek için gelebilir. Çünkü bu acıyı bir daha yaşamak istemez. Fiziksel gücü böylelikle artar ya da bir tane daha şeytan meyvesi gücünden yararlanabilir. Mane Mane no Mi Mis gibi By Two ya da yansıtma tepkime boşluk iblis meyvesi gibi Zoro'nun Kaido'sun meyvesine sahip olmasını bekliyorum demiş. Gerçekten ilginç bir beklenti. Sağlansa değişik bir seriye dönüşür ama ben çok beklemiyorum. Lehisa üyelerimden birisi. Karasakal meyve güçlerine çok güveniyor ve şu an Luffy meyvesinden daha çok Haki ile ilgili şeyleri geliştiriyor. Karasakal'ın Haki kullandığını görmedim daha. Ben büyük ihtimal Haki ile mücadele edecek. Buradaki en büyük sorun meyve kullanıcılarını kendine doğru çekiyor. Bu olayı çözerse Haki ile eğer mükemmel olur. Karasakal ile arana mesafe koyduğun zaman pek bir şey yapamıyor. Ace'te gördüğümüz üzere. Arana mesafe koyman gerçekten önemli ama Karasakal'ın da güçlendiğini ve tecrübesinin yüksek olduğunu kabul etmek lazım. Bu gidişle Luffy'lerin tarafının kazanma şansı yok. Muhtemelen Shanks gelip <laughs> yardım eder. Luffy, Marco, Zoro üçlüsünü en güçlü kabul edersek bu üçünün bile Kaido'yu indirme şansının olduğunu düşünmüyorum. Kaido ne alaka? <laughs> Osman tokadı yeter. Sucuk boy. Önce Kaido demiş Tarkan. Kendi ürettiği haki maybe demiş Berat. Rax olayına döner yani yardım alır diyor. Yenemeyecek demiş Volkan. <laughs> Peki. Bu konu hakkında konuşabilmek için henüz çok erken. Ne şartlar altında ve nerede savaşacakları çok önemli. O zamana kadar iki tarafına sahip olacakları güçler çok fazla artabilir. Şu an veya bir bakmışız ikisi dost olup ortak düşmana falan saldırıyor. Bu konuda teoriler falan da var. O kadar fazla ileriye dönük tahminlerde bulunmak boşa küre çekmek gibi geldi bana. Haklısın. Çok haklısın. Ali Ahmedov. Kısa özet geçeyim. İsmini yanlış yazabilirim agalar, gülmeyin <laughs> demiş. Xebec Roger savaşı gibi olur diyorum veya Beyaz Sakal vs Roger eğer Imsama ile en sonda dövüşürse Xebec Roger gibi dövüşür ama Luffy Roger Xebec dövüşünden daha güçlü olacağı açık. Böyle demiş bu da. Ben de tam <laughs> Silvers'la dediğini <laughs> hala değil. <laughs> Güzel. Güzel. Ben de tam anlamadım ama. <laughs> Vallahi ben de tam anlamadım. <laughs> Ali Ahmedov. Teşekkür ediyorum ama yorumun için. Evet arkadaşlar, sizden gelen yorumlar bu şekilde. Ben de açıkçası Monkey D. Luffy gibi düşünüyorum.
Bir tık şu an için bunu düşünmek için erken olduğunu düşünüyorum. Net bir şey söylemek mümkün değil. Eğer ki savaşırlarsa, eğer ki düşman olurlarsa, ki dost olacaklarına dair teoriler de var gerçekten. Ne koşulda savaştıkları çok önemli. Ne için savaştıkları. Mesela birini mi kurtarıyor, korsan kralı mı olmaya çalışıyor, One Piece'i mi bulmaya çalışıyor. Ne? Olay ne? Bu çok önemli. Ama meyvesinin gücünü kullanacaktır diye düşünüyorum Luffy. Buna ek olarak irade kavramının One Piece'te çok çok ön plana çıkmaya başlayacağını düşünüyorum. Ve bu şekilde bir savaş olup onu yeneceğini düşünüyorum. İradesiyle, hakisiyle beraber yeneceğini düşünüyorum. Bu video muhtemelen editli bir video olacak. Yeni bir edit yapabilecek bir arkadaşla konuştuk. Videonun altına editin nasıl olduğuna dair geri bildirimler yaparsanız çok seviniriz. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. One Piece'te kalın. Hoşça kalın. Bay bay.